Dünya Hareketlilik Haftası için biz de Buca'da bisikletlerimizin pedallarını çevirmeye başladık.
Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında, kentsel hareketliliği artırmak ve çevreci ulaşım çözümlerine dikkat çekmek amacı ile Bucalılarla birlikte pedal çevirdi. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, herkes için ulaşılabilir ve sürdürülebilir bir şehir yaratmayı hedeflediklerini söyledi. Buca Belediyesi, Paylaşımlı Kamusal Alanlarda Şehri Birlikte Yaşatalım temasıyla on altı ila yirmi iki Eylül tarihlerinde gerçekleşen Avrupa Hareketlilik Haftası çerçevesinde pek çok etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Hafta kapsamında, çevreci ulaşım çözümlerine dikkat çekmek için Açık Sokaklar ve Otomobilsiz Kent günleri düzenlenirken Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, yüzlerce Bucalı ile birlikte pedal çevirdi. Adnan Kahveci Caddesi'nde başlayan etkinlik, Hasanağa Bahçesi'ne kadar devam etti.
Yaşam için biz de sporu her zaman destekliyoruz.
Sürdürülebilir kentler için, daha yaşanabilir kentler için projeler üreten Buca Belediye Başkanımız Sayın Görkem Duman, Belediye Başkan Yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Buca İlçe Başkanımız, birlikte şu anda Hasanağa Bahçesi'ndeler.
O yüzden bugün Avrupa'da Hareketlilik Haftası. O yüzden böyle bir etkinlik yaptık. Sizlerin de burada spor yapması hem sağlıklı yaşam hem de böyle e, dinç olmanız için e, çok anlamlı. E, o yüzden biz Buca Belediyesi olarak her zaman bu işin destekçisi olacağız.
Hoş geldiniz.
Sizlerin yanında olacağız. Daha fazla vatandaşımızın spor yapabilmesi için her platformda, her spor dalında her zaman e, desteğimizi sizlerle birlikte olacağız.
O bir mimar, hem kentsel tasarımı iyi biliyor, hem çevre konusunda meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız burada ve Bucalı vatandaşlarımız burada.
Merhabalar. Merhabalar. Hocam nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Her geçen gün daha da böyle enerjik bir e, profille ve potansiyelle çalışmaya devam ediyorsunuz. Nasılsınız?
Sağ olun hocam.
Daha önce de e, etkinliklerde izlemiştim.
Evet. Evet hocam.
Vallahi gençlerimiz, çocuklarımız pırıl pırıl, çok da güzel.
Pırıl pırıl harika hocam. Elimizde bir temiz bunlar kalmış hocam. Onları da hepimiz sahipleneceğiz inşallah.
Sahipleneceğiz tabii ki. Bizim en temel görevimiz gençlerimize, çocuklarımıza spor yapacakları imkanları sağlamak, onları kötü alışkanlıklarla tanıştırmamak, ona göre bir arkadaş çevresi, sosyal çevre yapıp vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar yetiştirmesi için.
Mecburuz hocam. Evet hocam. Sağ olun. Aynen hocam.
Burada sizin de emeğiniz çok fazla.
Allah razı olsun hocam.
Sizlerin de emeğine sağlık.
Desteğiniz
Ben de her zaman gençlerimizin ve çocuklarımızın spor yapması için her platformda bu imkanı sağlayacağım. Bugün Avrupa Hareketlilik Haftası. Onun için de burada Buca Belediyesi olarak her branşımızla bir araya geldik. Burada sizin de emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Her bir evladımızı da öpüyorum. Onların da gelecekleri pırıl pırıl aydınlık olsun. Onların yüzleri gibi, kalpleri gibi.
Görüşürüz. Geçmiş olsun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasıl, iyisiniz?
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi çalışmalarınız olsun. Çok güzel. Çok güzel. Emeklerinize sağlık. Ne güzel. Ne güzel ya. Üretmek kadar güzel bir şey yok.
Geldiniz.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl işler?
Şükür.
Hadi.
Bir börek, başkan abi börek ver.
Hadi bak.
Ama pidenin üstünde oturuyor.
Sağ ol. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Benim sana hediyem.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Bunu ye. Ye ama.
Tamam, yiyeceğim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Merhabalar başkanım, hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim başkanım, siz nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim ben de. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor antrenmanlarımız.
Bana göstermen lazım biraz ama ben bir iki yaptım ama fazla şimdi bilmiyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Sen şampiyon yetiştiriyorsun. Sen şampiyon yetiştiren hocasın.
Tabii ki.
Buca'mıza o şampiyonluk gururunu yetiştiren e, kardeşimizsin, hocamızsın.
İnşallah daha da... Evet başkanım.
O yüzden burada tekrardan tebrik etmek istiyorum seni.
Çok teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
Eyvallah.
İnşallah daha da iyi çocuklar, daha da şampiyonlar yetiştireceğim.
Yetiştireceksin, ben eminim gerçekten. Çünkü bu işi gerçekten özveriyle yapıyorsun, isteyerek yapıyorsun. Ee, bu işe gönlünü vermişsin, kalbini vermişsin.
Evet, severek yapıyorum.
O yüzden sen yaparsın kardeşim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olasın.
Bunu tutacağız.
Böyle iyi mi?
Evet, çok doğru. Şimdi karşıya doğru, fileye doğru kendimizi dönelim.
Tamam. Şöyle mi duruyorsun?
Dönüşü. Evet evet, tutuşumuz bu. Biraz daha gevşek bırakalım şu.
Şöyle, şöyle, şöyle yaptık.
Öne bastık. Evet, sol elimizle karşıya doğru göstereceğiz.
Şöyle.
Raketimizi açtık. Raket yukarıda.
Tamam.
Buradan karşıya doğru uzatacağız.
Buradan böyle gelen topu uzatacağız.
Aynen. Aynen.
O şekilde uzatacağız.
Topları alabilir miyim? Çok güzel. Süper.
Oo, aman dikkat.
Çok güzel. Raketi açtık bak.
Şöyle.
Mükemmeldi.
Güzel mi?
Çok güzel. Dümdüz karşıya gitti zaten. Süper. Yetenek var. Evet. Çok etkili vuruşlar.